Ana akım medyada bir tane yerde bahsedilmedi. İlk biz duyurduk. Kanalımızda var tarihi ve videosu. Tam bir Türk düşmanı olan bu kişiye Anastasiadis bu kararın aldırılmasındaki rolünden dolayı teşekkür etti. Bu aşağılık adam Türkiye'yi Doğu Akdeniz'de işgalci olarak konumladı. Özellikle ana akım medyada, ya buradan da çağrıda bulunalım. Bunları konuşun. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin sevgili dostlar. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, Amerika Birleşik Milletleri yine iki yüzlü politikalarına devam ediyor. Güney Kıbrıs Rum yönetimine uyguladıkları ne zamandan beri? bin dokuz yüz seksen yediden beri uygulanan silah ambargosunun tamamen kaldırıldığı ve özellikle Güney Kıbrıs Rum yönetimine aşırı bir silahlanma yaptığı artık ortaya çıktı ve bunu da ilan ettiler. Özellikle Güney Kıbrıs Rum yönetimi Cumhurbaşkanı Anastasiadis bunu çok önemli bir gelişme olarak ve olumlu bir gelişme olarak müttefiklik ruhuna, Amerika ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi arasındaki müttefiklik ruhuna uygun bir gelişme olarak nitelendirdi. Bu da yetmezmiş gibi bakın öyle bir şey ki biz de tabii buna sözlü bir tepki gösterdik. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada bunun bir silahlanma yarışına öncülük edeceğini ve özellikle Kıbrıs Türklerinin güvenliği için her yolu kullanacağını taahhüt ediyor diyor. Yani burada Dışişleri Bakanlığı her ne olursa olsun Ankara bu konuda uyarılarına devam ediyor ve diyor ki Ankara, A B D'nin Eylül iki bin yirmide Kıbrıs Rum yönetimine yönelik silah ambargosunu kaldırma kararının kapsamının genişletilmesini şiddetle kınıyoruz. Zaten iki bin yirmide Mike Pompeo tarafından bu tarz girişimler oldu ama şimdi bu kaldırılma hususunun daha da ağır bir şekilde büyük bir silahlanmaya gitmesi, yani kapsamının genişletilmesi bizim tarafımızdan kesinlikle kabul edilebilir bir durum değil. Tabii Türkiye burada haklarını gizli tutuyor. Zaten bakın şimdi biz buna bu şekilde eleştiriyoruz ama ya daha geçenlerde, yani yaklaşık bir ay oldu olmadı, biliyorsunuz İsrail'le Güney Kıbrıs Rum yönetimi biz buradan duyurduk. Ana akım medyada bir tane yerde bahsedilmedi. İlk biz duyurduk. Kanalımızda var tarihi ve videosu. Demir Kubbe Anlaşması yapıyor dedik, uyardık. Yani imzalar atıldı. Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile İsrail arasında bu imzaların atıldığını söyledik. Ve bunun çok çok önemli olduğunu ve ısrarla bu imzaların açıklamasında biz Türk İHA ve SİHA'larına karşı bu önlemleri alıyoruz itirafında da bulundu Güney Kıbrıs Rum yönetimi. Yani bize karşı bu demir kubbe e, hava sahasının yapılması çok çok önemliydi. Şimdi bunun zaten bir silahlanma yarışı doğuracağı ortadaydı. Gerçekten adalar üzerinden dedik ya, bir planı var Yunanistan'ın. Sadece işte o adalar Doğu Ege adaları veya on iki adalar değil. Güney Kıbrıs Rum yönetimi, yani Kıbrıs'ta da yine bir büyük savaş planı var. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Doğu Akdeniz'deki o efendim egemenliği tamamen Amerika ve İsrail eline geçirmek için bir mücadeleye girişecek. Bunu fırsat bilecek. Özellikle bizim bu Türk-Yunan tarihi kapışmasını fırsat bilecekler ve Doğu Akdeniz'de kendi egemenliklerini kurmaya çalışacaklar. Ama Türkiye özellikle imkan ve kabiliyetleri çok çok fazla, bunlara göre yani kesinlikle şartların ötesinde bir durum var. Türkiye kesinlikle bunu kabul etmeyecek ve Yine söylüyorum. Rusya ile Doğu Akdeniz'de, özellikle bakın Kıbrıs'ta bir işte Rusya'nın liman ve ticareti için bir üs burada Rusya'ya geçici bir üs, altını çiziyorum, ta- tahsis edilmesi buradaki tüm dengeleri değiştirir. Bu yaptıkları her şey terse döner. Bakın tam da Şangay İşbirliği Teşkilatı'na katıldığımız şu zamanlarda, yani artık bitti. Şangay İşbirliği Teşkilatı görüşmeleri, liderler zirvesi de oldu. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ikili görüşmeleri de oldu vesaire. Çok önemli görüşmelerdi, çok önemli mesajlar verildi. Tam da onun olduğu zamanda Amerika Birleşik İlletleri'nin bu silah ambargosunun tamamen çerçevesinin genişletilmesi, Güney Kıbrıs'a yeni silahların gönderilmesi tesadüf değil. Israrla bir tehdidi daha da öne çekiyor. Türkiye her adım attıkça Asya ve Avrasya yönlü, onlar da Türkiye'yi kuşatıcı hamleler konusunda hamle atıyor. Hamle yapıyor. Bunları iyi görmemiz lazım. Bakın yine Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Cumhurbaşkanı diyor ki Anastasiadis, bu bizim için diyor bir dönüm noktası diyor bu karar. Ve devam ediyor. Savunma ve Dışişleri Bakanlığı'nın Twitter'da yaptığı paylaşımları da övüyor ve bakanlığının Kıbrıs'a yönelik A B D silah ambargosunu tamamen kaldırma kararını biz diyor memnuniyetle karşılıyoruz. Türk tarafı diyor ne derse desin biz bunu memnuniyetle karşılıyor, karşılıyoruz diye de bu anlamda söylemlerde bulunuyor. Asıl önemli söylemlerden biri de yine bizim dikkat çektiğimiz, bu kanalda bakın Politalk'ta dikkat çektiğimiz, birçok insanın es geçtiği, Demokratların Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı olan çok önemli bir isim Bob Menendez. Buna özel video bile çektik. Yani bazı videolarımızda bu kişi geçiyor. Bazı videolarımızda da özel olarak sadece Bob Menendez'in videosunu yapmıştık. Kamala Harris ekibinde tam bir Türk düşmanı olan bu kişiye Anastasiadis bu kararın aldırılmasındaki rolünden dolayı teşekkür etti. Özellikle bakın ismini geçirerek ne diyor? Demokrat Senatör Bob Menendez'den özel olarak söz ediyor ve şöyle diyor. Güvenlik konusunda iki bin on dokuz yılı ile uyumlu, bugünün kararını mümkün kılan tüm çalışmalar için Senatör Menendez'e de kamuoyu önünde teşekkür etmek istiyorum diyor Anastasiadis. Doğu Akdeniz ve Enerji İşbirliği konusunda senatör ile konuştum ve bir kez daha onun dostluğu için minnettarlığımı, minnettarlığımı ifade ettim. Şimdi ya bu adamlar ısrarla o Türk düşmanı olan Bob Menendez'in, Türk düşmanı çünkü azılı Türk düşmanı, onun arkasına böyle sığınarak, o adam da bakın Türkiye'ye F on altıları verilmemesinin önündeki engel aynı şekilde Yunanistan'a gelmişti. Geçtiğimiz haftalarda Atina'da üniversitede Fahri Doktora unvanı verildi kendisine. Hatta bu aşağılık adam Menendez Türkiye'yi Doğu Akdeniz'de işgalci olarak konumladı. Yani ona aslında Amerika'da Cumhuriyetçiler çok güzel bir lakap takmıştı Bob Menendez'e. Sünger Bob. <laughs> Evet yani gerçekten öyle. Bu adam, bu Sünger Bob kılıklı Bob Menendez Bu Amerikan Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı olan bu isim ısrarla Yunanistan ve Güney Kıbrıs'a acayip destek veriyor. Ve bu destekleri de bakın karşılıksız kalmıyor. Yunan e, Rum Cumhurbaşkanı özellikle buna teşekkür ediyor. Şimdi bu hususları görmemiz lazım. Bu da yetmezmiş gibi Yunan basınında bakın bununla alakalı yine çok önemli bir haber. A B D Kıbrıs'a uygulanan silah ambargosunu tamamen kaldırmaya karar verdi. Ankara'nın tepkisi bölge barışına zarar verir. Şimdi burada bizim tepkimizi de gazete özellikle almış. Tabi bu da önemli sevgili dostlar. Yine Yunan basınında çıkan önemli bir haber bu. Bizim sadece Türk Dışişleri'nin bu konuda işte kınama açıklamasından ziyade daha güçlü açıklamalara da ihtiyacımız var. Özellikle ana akım medyada ya buradan da çağrıda bulunalım. Bunları konuşun. Özellikle bu silah ambargosunun kaldırılması ve çerçevesinin genişletilmesine yönelik Amerika'nın Güney Kıbrıs'a yeni silahlar gönderecek olmasını lütfen eleştirin ve söyleyin bunu her yerde. Şu an Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu anlamda çok büyük eleştiriler var Güney Kıbrıs Rum yönetimine. Ama onlar kulaklarını kapatmış durumda, duymuyorlar. Onlar duymuyorsa biz de yani bizim yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne buradan, ana vatandan daha çok destek vermeliyiz ve daha çok sesimizi çıkarmalıyız. Ana akım medya bu konuda Amerika'nın bu iki yüzlülüğünü, özellikle Türkiye'nin Asya ve Avrasya yönlü atacağı adımlarda, attığı adımlarda hep karşımıza bu tarz hususları çıkardığını da unutmamalıyız. Yani içimizdeki Amerika ile denge yapalım diyenler de bunu görsün. Hani onlar diyor ya Amerika ile denge yapalım. Hangi dengeyi kuracaksınız ya? Hala Amerika ile denge yapalım diyenlere buradan sesleniyorum. Bakın Amerika'nın yaptığı faaliyetler daha yeter mi? Dede Ağaç'taki planlarını bir önceki videoda söylemiştim. Yani bir darbe planı çok önemli planlanıyor. Buradan Dede Ağaç'tan aynı Selanik'ten gelen Yıldırım orduları gibi buraya gelip İstanbul'da çıkacak karışıklıkta buraya bir NATO kuvvetleri sözde karışıklığı bastırıyoruz edasıyla gelip, hani nasıl onlar gelmişti padişahı kurtarıyoruz diye gelip padişahı tahttan indirmişti ve sonra kanun esası yürürlüğe sokmuştu. Birileri yine benzer bir proje çerçevesinde çalışıyor. Çok dikkatli olmalıyız. Ankara'da da bu darbe söylentileri konuşuluyor. Bunu bir önceki videomuzda ayrıntılı anlatmıştık. Özellikle dikkat çekmiştik. Buradan da söylüyorum. Güney Kıbrıs Rum yönetimine aşırı bir silahlanma yapılıyor. Bu silahlanmayı da gözden kaçırmayalım. Zaten hali hazırda Girit, Limni, aynı şekilde efendim diğer adalarda, Rodos'ta, İskiri'de, Sisam'da, hemen burnumuzun dibinde Meis'te zaten bir silahlanma var. Ama Kıbrıs, Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki bu silahlanmayı da görmeliyiz ve söylemeliyiz. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin sevgili dostlar. Çünkü zaman daraldı. Tarihi bir hesaplaşmaya doğru gidiyoruz ve tarih yeniden Türkiye'ye büyük bir misyon biçiyor. Bunu da görmemiz lazım. Hoşça kalın.